Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yine yine sabah sabah bir videoda beraberiz. Düldül isteği var. Mabel Matiz, Melike Şahin. Hemen hızlıca lafı uzatmıyoruz, başlıyoruz. Tabii birkaç kere dinledim. Baktım ben şarkıya. Şöyle bir beraber dinleyelim şimdi. Şimdi çıkartacağım ama. Girişte bir tar, gitar böyle bağlama usulüyle çalınmış. Ama burayı anlatmayacağım. Buraya geçiyorum. Ama şöyle bir şeyler yapıyor. Orayı yine ya burada dolaşıyor. İsterseniz bunu ayrıca bir inceleriz. Ama şimdi devam. O poz var ya böyle solistler hani çok havalıyım ya. Solist olmak isterdim. Şimdi arkadaşlar bir deneyeyim. Gibi bir melodi var. Şimdi size onu anlatacağım. Ama bunu daha böyle bağlama gibi çalmak isterseniz şöyle buradan daha da güzel duyulabilir. Bakalım. Gibi tek telden duyumu farklılaşabilir. Ama ben size buradan göstereyim. İkinci tel üç, dört, altı, dört. Şimdi size anlatmaya çalışıyorum arkadaşlar. İkinci tel üç, dört, altı, üç, dört, üç, üç. Tekrar. İkinci tel üç, dört, altı, üç, dört, üç, dört, üç, üç oluyor. İkinci tele kadar tekrar. Sonra üçüncü tel beş, beş, üç, üç. Birleştirelim. İlk bölüm. İkinci bölüm. Bakalım.
İkinci bölüm, üçüncü tel beş, ikinci tel üç, ikinci tel beş, üç, üç, üçüncü tel, dördüncü tel altı. İkinci bölüm. Bir daha yapıyorum. Birleştirelim. Üçüncü bölüm, dördüncü tel beş, altı, üçüncü tel beş, sonra dördüncü tel altı, üçüncü tel üç, dördüncü tel altı, üçüncü tel üç. Birleştirelim. Üçüncü bölüm. Sonra altı, beş, altı. Üçüncü bölümü de bu. Solonun ilk kısmının üçüncü bölümü. A kısmının üçüncü bölümü diyelim. Birinci bölüm. İkinci bölüm. Üçüncü bölüm. Üçüncü bölümü de yapayım. Şimdi B kısmına geçiyoruz solonun. Üçüncü tel üç, beş, ikinci tel üç. Pardon. B kısmının ikinci bölümü. üç, beş, üç. Dördüncü tel altı, altı, beş, altı. Bakalım. Bir daha. Aynısı. Dördüncü tel. üç, beş. Tek parmak yavaş çalıyorum. Haydi hep beraber çalalım. üç, dört. Buraya da çalayım. Yani buradan da bir bakın isterseniz. Gibi ilgili arkadaşlar bunu zaten daha güzel çalacak. Daha da düzeltecek. Belki ilgili arkadaşlar e, tablarını da yazacak. Artık sizde. Devam.
Yine sabahın
Bu bölümü yapıyoruz. Ritim şu arkadaşlar. Hmm. Yine sabahın körü.
Aldım düldülü, vurdum yollara. Arkadaşlar, G M var, La bemol var, F M var ve burada Mi bemol majör var. Bu kadar oku. Ritim düm taçika tika. Bir ölçü bakın. Vur, çek, kes, yük. Aşağı yukarı aşağı yukarı. Bak. Çok yavaş yapalım. Düm. Sağ yukarı, kes yukarı, aşağı yukarı. Bir daha. Vur, yukarı, kes yukarı, aşağı yukarı, vur. Tekrar vur, yukarı, kes, aş yukarı, aşağı yukarı. Hep beraber. Şu ritmi bir oturtalım önce. Dum, ta çika tika dum. Yukarı, kes yukarı, aşağı yukarı. Yine sabahın körü, göremedim önümü. Aldım düldülü, vurdum yollara. Dum, açıka tika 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 dum. Bunu oturtalım. Hadi birlikte. Yukarıda bitiyor ölçü ama bakın bir ölçü çalayım. Bitti. Peki. Bir daha yapıyoruz bu ilk şarkının sözlerinin A kısmı. A B ile giriyor. Dört tebare ile giriyor. A B akoru. Yine sabahın körü, göremedim önümü. Ne diyor artık? Aldım düldülü. Şimdi fa minör. Vurdum yollara. Üçte bare, burada bir do majör kuruluyor. Yani şu C akorunu düşünün. Parmakları şöyle bastığınızı düşünün C'yi. Bir yana, bir yana ve bir yana kaydırdınız. Üçe bare bastınız. A kısmı. B kısmı şarkının.
Dara doludur ama içiyor kuş ömür.
Sonra Melike giriyor. Ee, dara düşmeden düze çıkmıyor gönül. Bardağı doldurur ama içiyor puşt ömür. Yapılabilir. Bakalım şimdi. Evet arkadaşlar. B kısmı. Yani ritim aynı. Akorlar A, B, A. Burada bir tek bu yok. E, B. Mi bemol majör yok. Dara düşmeden düze çıkmıyor gönül. Bardağım doldurur ama içiyor puşt ömür. İçiyor puşt ömür. Sonra Melike giriyor. Bakalım.
Müthiş değil mi ya? Müthiş, gerçekten müthiş. Bu kızın sesi harika. Sonra işte yandı cihan bak bestesi mahmurda, Mecnunum serdim orada. Arkadaşlar burada iki tane akor var ya. G M, F M. Yandı cihan burada. Üç ölçü G M'de, bir ölçü F M'de. Bakalım. Yandı cihan misli çamurda, Mecnun sırra erdi orada. Bir deneyelim yine üstüne. Yanlış bilgi vermeyelim. Bir, iki, üç, dört, bir, iki yapılabilir. Ufak tefek değişiklikler olabilir ama bu kurtarır. Ee, sonra ne yapıyor? Hmm. Eksildi. Burada akor basmayın. Eksildi kafamda tahta. Hmm. Yani üçüncü bölüme gelmiş oluruz değil mi? C, siz anladınız. Eksildi kafamda tahta, değil matahta yaşamayı bir kurtul. Üstü kırılsa eksildi kafamda tahta, değil matahta yaşamayı bir kurtul kuşum kafeste kırılsa destemi. Aha. Yani eksildi bir, bir da di da di da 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 di da di. Bu iki F M. Şimdi C M di da di da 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 di da di da da da. Anlaştık mı? Burası da böyle. Başka var mı? Ne çok bölüm varmış ya.
Kafesten karılsa deste bir daha. Sen seçtin yazını yazını.
Aynı. Aynı. Sen seçtin da da di ba di ba da da di ba di ba da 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 di ba di ba da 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 di da di da da di ba di ba di da da di ba di ba da. Yani nasıl? Sen seçtin da da di ba di ba bir ölçü, iki ölçü da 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 c m di da di da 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 di da di da da da. Nasıl arkadaşlar? Umarım olmuştur. Hoşunuza gitmiştir. Duyduğum kadar sizler için inceledim, değil mi? İstekleri yazmaya devam edin. Elimden geldiğince anlatıyorum. Ben kaçıyorum. Görüşürüz. Müzikle hoşça kalın. Abone olun ama ya. Like atın, abone olun. Bay bay.